Efendim kanka. Kanka ben senin evine geleceğim ya. Evine ben sen ben evini çok merak ettim. He tamam, gelebilirsin. Ben de seni çok özledim. Tamam. Ha. Tamam kanka, ben geleceğim senin yanına. Neyse. Kanka gel. Kanka geldiğin çok iyi oldu yalnız, değil mi? Evet, ben de seni çok özlemiştim. Benim karnım acıktı. Yemek yok da dışarıdan söyleyelim. Benim telefonumdan sipariş edelim. Sana ikram etmek istiyorum. Çünkü misafir benim. Karıştırdın. Sen misafirsin. Ben misafir değilim. Yani ben benim ikram etmem gerek. Ha, pardon. Sosisli sipariş edeceğim. Sosisliğimiz geldi. Çok teşekkür eder, ederiz. Dur gel açalım. Gel. Şuraya koyalım. Kanka ben birazcık yatacağım. Yatak nerede acaba? Gel ben sana göstereyim.
Gel şimdi. Şuradan yukarı çık. Gel. Kanka şuradan yukarı çık. Tamam çıkıyorum. Hop. Kankam pizza sipariş etmiş. Aa, burada tuvalet. Tamam yaptım. Hoş. Ellerimi yıkayayım. Ay kankam burayı yanlış koymuş. Şimdi yıkadım. Şuradan aşağı inelim. Geldim. Gel. Ah. Televizyon izleyelim mi? Tamam kapat kapat bunları. Şimdi, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben uzanacaktım. Dur. Orası da yukarıda. Tamam yukarı çıkıyorum. Şu tarafa gidelim. Hah, çok kötü bir rüya gördüm. Neyse bu kadar uzanacağım. Geldim kanka. Ay Mario. Efendim anne. Kızım hemen eve gel. Babanı zor tutuyorum. Hadi çabuk gel. Zor tutuyorum adamı, çabuk gel. Ağlıyor, çok korkuyor. <gasps> Kanka benim hemen eve gitmem gerekiyor. Tamam sen git. Kızım bir daha sana dışarı çıkmak yok.
Ama anne arkadaşım gelmemi istedi ya. Evet doğru söylüyor bey. Git, gitmesin mi, kalbi kırılır arkadaşının. O da canı istemiş, evini merak etmiş. Yani kızımızın da canı istemiş yani. Hem de onu arkadaşı çağırmış. Bana ne? Bu evin kuralları var. Bana ne? Gitmeyecek. Sana ne? Kızımız gidebilir. Onun canı istemiş. Hayır. Hayır. Kesinlikle gitmeyecek. Biz. Biz. Kızım. Kızım. Biz. Biz. Boşanacağız. Ne? Sakın yapmayın. Anne baba. Bir gün sonra. Baba. Ben babamı istiyorum. Ben babamı istiyorum. Kızım tamam Allah. Bak gel pizza sipariş edelim. Hiç yemek yok. Tamam. Sipariş ediyorum. Şimdi sipariş ediyorum. Bir, iki, tamam. Geldi. Gel yiyelim. Karıcığım, keşke onunla tartışmasaydık. Keşke onunla boşanmasaydık. <laughs> Hmm. Hele siz niye boşandınız onu söyleyin bir. Baş, başta kızımız e, şey arkadaşına gitmişti. Geldikten sonra hanım dedi ki kızım hemen çabuk gel. Bak zor tutuyorum beyi adamı. Hadi çabuk gel. Sonra gelince ben ona kızdım. Bir daha bir daha artık sen bir yere falan çıkmayacaksın demiştim. Ve karı dedi ki ama ne yapalım, onun da arkadaşı istemiş ve ondan sonra da biz karımla boşanmaya karar verdik. Sonra o zaman boşanmadan ben dedim ki bana ne, bu evin kuralları var. Öyle dedim ve böyle oldu ve boşandık. <laughs> E tamam da böyle şeyler olabilir ki. Tekrar neden barışmıyorsunuz? Aa evet. Çok teşekkür ederim anne. İki hafta sonra. Karıcığım bak Allah rızası için bir barışsak olur mu? Tamam, barışabiliriz. Ve bu aile tekrardan tekrardan birleşmiştir. Part ikisi gelecek.